Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir ne videosu biliyor musunuz bu da? Lunox arkadaşlar. Eski main'im. Rakip çok garip bir pick aldı. Moskova orman yapıyorlar. Leste'yi aldılar. Gatot'la. Ben Gatot'la Ruby'yi gördüm direkt. Ruby'yi gördüm direkt Lunox çektim. Çünkü bu ikisini eritebilirim. Sadece bunu eritebilirim. Yani elimden geleni yapacağım. Çok iyi değilim mid kahramanlarında. Elimizden geleni yapacağız yani. Özlemişim Lunox'u. O zamandır oynamıyordum. İyi ki oynayayım dedim, bir de video açayım dedim. Memo. Evet, rakip yok garip. Nana falan da var rakipte. Acaba lane'de adım nasıl olacak bilmiyorum. Ben direkt mid lane'ime gideyim abi. Abi şu botu almayayım ilk önce. Bu bot benim için çok önemli de. Şimdi bende böyle bir şey var, kabul edersen. Bizim ormancı kimmiş? Benim burada darlı benim canım çok sıkar burada ya. Reis bence zorlamayın onu. Çünkü abi ciddi olamazsınız siz abi. Hayır. Yani amacını anlamıyorum kardeşim. Senin buff'ın duruyor halen. Buff'ın durduğu halde niye gidip rakibinin buff'ını zorluyorsun abi? Sen git buff'ını alsana. Tek adam oyalar, buff'ını çeker. Nedir bu his zevktir ya bu buff'ları almaya. Garip, çok garip bir tipler bu adamlar ya. Vallahi billahi anlamıyorum ben bu adamları. Bir şey kardeşim. Bırak bırak Akdeniz'de alsınlar abi. Gelmem yani. Niye geleyim ki? Öleceğim bile bile. Çek sen de şu ayını ya. Nefret ediyorum şunun ayısından. Aslında bir lane'den bir tane minyon alsam var ya, biraz daha. Şuradan 4 olursam 6 ve üstü bir gank atmaya giderim. Ben niye 4 olamam? Ben tamam. Üste gideceğim. Görüş verdik. Tamam, çık buradan çık.
Al pasifini pasifini pasifini. Oy. Yo yo ölmeyeyim. Abi. Çok saçma oynadım oraya ya. Çok vurdu son vuruşu. Ormanın veya sarının şey yapsaydım iyiydi. Şu kahramanı da geri düşünce toplayamıyorum ya. Neyse. Hmm. Alır mı yakalamaz. Saldır kardeşim saldır. Ben de bundan nefret ediyorum abi işte. Bak ben bundan nefret ediyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Girmesem o girip ölecek. Girsem bu gelip öldürecek abi. Nefret ediyorum ya. Of. Bu iki kill alması iş olmadığım için. Tamam öldü zaten abi. Biraz safe kalmam lazım. Alta gitti o. Turtle oğlum. Umarım çaldırmaz bizim adam. Tamam bu güzel oldu bak. Aa.
Çoktan sonra bir tane şunu çıkacağım abi. Esaret çıkacağım ya. Çık esaret. İlk önce esaret. Siz ciddi misiniz Aldous? Sen turladıktan sonra öldün mü harbiden? Oraya gitsen burası düşüyor. Buraya gitsen orası düşüyor. Reis ne yapacaksın ki sen burada? Orada ne fight devam ediyor. Orada ne fight oluyor orada. Eritilir miyim şu an? Gir abi şöyle. Devam etsen abi, devam et. Niye girmiyorsun abi? Abi vallahi bunlar mal. Vallahi billahi mal bu ya. Girecek diye fiske atıyorum ben ya. Bu güzel oldu. Tamam tamam tamam. Şimdi gelecek, uğraşmayalım bir de onlarla ya.
Garip bir ulti. Herhalde bu tarafa mı çalıştı? Geçen bir şey gördüm arkadaşlar. Tigreal'de ultiyi atıp hemen fiske atınca adamı fiskeye gittiği yere götürüyor diye bir şey gördüm. Çok bir sayı bilgi olmasa da iyi yine de. Yok reis, çık geri çık. Çık geri, tam çık. Zorlama. MS yükseldi, ne alaka? Pasifini aldık. Tamam tamam tamam. O ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Abi ne oluyor? Baba ne oldu? Gelip bana yediriyor bak, gelip bana yediriyor. Akıllı asa alacağım. Al al. Fight dediğim böyle olur dayı. Bir de açtın mı abi? Burayı da aç abi. Çık yere abi, zorlamayalım. Tik bayağı iyiydi ama. Orada kim kim tutmuyor orada bir şeyler oldu yani bayağı bir. O maçı uzatmamamız lazım dediği gibi. 12 Lord var. Bundan sonra biraz daha iyi vuracağım. Kombolarını pek alışamadım arkadaşlar ben bu kahramanın. Eskiden bayağı oynuyordum. Hoşuma gidiyordu kahraman. Uy, tek yedi adam. Tek attı lan. Adalet kılıcı alacağım bundan bir tane ben ya. Lord diyor. 12'de abi, 12'de Lord.
Yapma yapma, gözünün yağını yediğim. Bak sana istek mi yok reis. Al abi bunu al. Bizim aşağıda bunu aldım. Güzel ya, Leslie'den çıkamamız bayağı iyi oldu bizim. Oyun başı düştük ama sonra toparladık bayağı bir. Bitir abi, bitir bitir bak. Bitir bitir bitir. Bitmiyor, bitti. Yes, haydi oğlum. Hadi evinize kardeşim. Haydi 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 haydi. Gece 2 olmuş saat. Size de bakalım şöyle bir. Muhtemelen gümüş falan verdi çünkü bana bunu önce altın bile vermiyor bu kahraman önce. Tahmin etmiştim. Ama başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.